Geçen videoda yazan yazılan yorumlar Instagram'dan gelenleri nasıl oldu?
Ben şok oldum.
Linçlen, linçlendik.
<laughs>
Kadın erkek konularında insanların bence öfkeyle dolmuş.
Evet.
O yüzden e, yoğun ısrarlar sonucu bu bölümü senin açmanı <laughs> istiyorum. Benim artık konuşmamı istemiyor izleyiciler.
Ben pek öyle olduğunu düşünmüyorum hocam. Hani evet tamam linçlendik ama olsun yine de sanırım severek izleniyoruzdur diye umut etmek istiyorum. Ama ben yorumlarda yine haklı çıkmıştım. O yüzden mutluyum. <laughs> Yalan söylemeyeceğim.
Haklı demeyelim de kadın izleyicimiz çokmuş diyelim.
E, olabilir. Tamam, bu bakış açısı da iyi o zaman. Öyleyse hanımlar ve beyler, Keşif Ekranı'na hoş geldiniz. Biz terapi takımı, ben Cansu.
Ben de Sinan.
Bugünkü konumuz aldatma ve e, aldatma sonrasında e, affetmek mümkün mü, affedilmeli mi? Hatta aldatan affedilmeli mi başlığını seçmiştik. O yüzden aldatmak nedir? Önce ben bir Sinan sana sormak istiyorum. Düşünceni merak ediyorum. Sana göre ve bir psikolog Sinan'a göre aldatmak nedir?
Ee, hocam iyi alıştım beni ateşe atmaya. Yine ben başlayayım, yine aldatmayı ben konuşayım. Yine e, kadın izleyicilerimiz e, güzel yorumlarını bizden esirgemesin. E, aldatmayı sadece e, ilişki anlamında değil, aldatmak, kandırmak anlamında, e, kelime anlamında da kullandığımız zamanlar oluyor. E, biz e, aldatmayı direkt e, bazen fiziksel temas e, ya da birliktelik olarak algılayabiliyoruz partnerin e, haberi olmadan gizlilik çerçevesinde. E, ama aldatmak akıldan geçirmek de olabilir, düşünmek de olabilir. YouTube'da üzüntülü şarkıların altında genelde böyle komiklik olsun diye şöyle bir yorumlar yapılır. Yanındakiyle yaşar, aklındakilerle ölürsün diye. Ee, aslında evet komik ama içine kadar dolu ve e, üzücü bir durum. E, aldatmak sadece birine dokunmak, eşinden habersiz, e, partnerinden habersiz demek değildir. Aldatmak, sevdiğin kişiyi, partnerini kandırmaktır. Aldatmak fiziksel beraberlik değildir. Aldatmak e, onu düşünmediğin her andır hocam.
Onu düşünmeyip hatta hem kendini hem de partnerini kandırıp bir başkasını düşünmektir diye düşünüyorum. Bu konuda kesinlikle sana katılıyorum Sinan. Aldatmak sadece fiziksel ya da e, duygusal e, bir süreç ya da biriyle bir bağ ya da bir ilişki kurmak değildir diye düşünüyorum. Çünkü e, zihinsel aldatma da mevcut ve aslında özellikle kadın ya da erkek fark etmeksizin bugün ilişkinin içerisinde biraz böyle şüpheci bir yaklaşım içerisine girip acaba aldatılıyor muyum, karım beni aldatıyor mu ya da kocam beni aldatıyor mu gibi bir kavramın peşine Onlara sıklıkla şunu ifade ediyoruz aslında. Aldatmak e, peşine düşebileceğin bir durum değil. Çünkü bu e, benim görüşüm bu arada. Sevgi ve aldatma kavramı kanıtlanabilir bir detay olduğunu düşünmüyorum. İkisi de zihinsel bir aktivitedir diye düşünüyorum. E, o yüzden sanırım e, peşine düştüğümüz sahneleri de zaten birazdan açıkça konuşmuş olacağız bununla birlikte.
Diyelim ki aldattık. Ee, yine kendi üzerimizden mi gidelim hocam? Ee, biz sembolik e, kişiler olalım. Kadın, erkek.
Olabilir. Aha.
Ee, evli olduğumuzu bazı konularda varsayalım, bazılarında varsaymayalım. Ee, bir ilişkimiz e, sembolize edelim. Diyelim ki e, kadının, e, bu arada şimdi yine linçleneceğim bir şey söyleyeceğim ama e, kadının aldatmasıyla erkeğin aldatması çok farklı duygusal anlamda. E, bunu belki ilerleyen dakikalarda konuşuruz ama e, bunda da çok e, bence konuşulması gereken çarpıcı düşüncelerim e, olduğunu düşünüyorum. Bence herkesin böyle düşündüğünü ama e, eşitlik olması gerektiği için e, bence bunun tam konuşulmadığını düşünüyorum. Bence ilerleyen süreçlerde bu konuyu ufaktan da olsa bir değinebiliriz. E, ne demek istediğimi belki birazdan anlatabilirim. E, şöyle diyebilir miyiz peki? E, diyelim ki kendi hep yine kötüyü üstüme alayım. Diyelim ki ben e, aldattım. E, sizdeki duygusal bir kadın olarak sizdeki duygusal e, çöküşleri konuşalım. Sizde ne olur? İşte aşamaları ne olur? E, bir kadın olarak ne hissedersiniz?
Aldatma sonrasında kadınların duygusal tepkilerinden bahsetmek istiyorum burada sorduğun soru sonrasında. Ee, ilk olarak kadın erkek fark etmeksizin hiçbirimiz e, ilişkinin içerisinde bir gün aldatılacağım, terk edileceğim ya da e, bu ilişki bitecek motivasyonuyla girmiyoruz. Yani bir ilişkinin aslında başlangıcından sonuna kadar olan evrede her birimiz güvenme ihtiyacıyla bir ilişkinin içerisinde barınıyoruz diye düşünüyorum. Bu yüzden kadınlar e, aldatıldığını öğrendiği sahnelerde ilk olarak şok ve inkar süreci içerisine giriyor. Bu benim başıma nasıl gelmiş olabilir? Evet, ben çevremdeki arkadaşlarımın ya da işte diğer kadınların aldatıldığına şahit olduğum sahneler olmuştu. Ya da bunu bir dizide, filmde izlemiştim ve bir gün başıma gelirse çok kötü hissedeceğimi, bununla birlikte kesinlikle o ilişkiden çıkacağımı, hatta bu bir arkadaşımın başına geldiyse o ilişkiden kesinlikle çıkması gerektiğini, çıkamadıysa çok güçsüz bir kadın olduğunu vesaire düşündüğüm e, süreçler olmuştur. Ve bununla birlikte ilişkide ilk olarak aldatıldığımı öğrendiğim kısımda kesinlikle inkar ediyorum. Hayır, bunu ben yaşamış olamam. Kesinlikle bu benim başıma gelmiş olamaz dediğimiz bir kısım oluşuyor. Burada bir e, derin bir muhakeme oluyor aslında. Çünkü biraz sonra aslında kabul edeceğin detay e, senin e, tüm e, sonraki adımlarını, e, tüm duygularını derinden etkileyebilecek bir örüntü oluşturuyor. Yani e, şunu düşünüyoruz aslında.
Evet, e, kabul etmek istemiyorum ama kabul etmekten başka da e, bir çarem yok sanırım dediğimiz bir kısım oluşuyor ilk olarak. Sonrasında e, tabii ki bu kabul etmek istemediğim kısımda bir öfke oluşuyor. Nasıl? Bunu bana nasıl yaparsın? Bu her şeyden önce çok büyük bir haksızlık. Çünkü ben ilişkinin içerisinde e, sana hep sadık olmaya çalıştım. Hep seni gözettim. E, hep seninle ilgilenmeye çalıştım. Hatta ve hatta bu ilişkide kendimi sana adadım dediğimiz e, kısımlar oluyor. Sonra o öfkenin hemen yanında hissedilen detay kayıp. Her şeyden önce zaten güveni kaybediyoruz. Güvense gerçekten kaybedildiği andan itibaren inşa edilmesi en zor olan duygulardan biri olduğunu düşünüyorum. O kaybın vermiş olduğu acıyla birlikte zaten e, tüm olumsuz sahneler tam olarak orada başlamış oluyor. Sonrasında ise kendine güvensizlik kısmı başlıyor. Bunun nedeni ise şu Sinan, e, ülkemizde özellikle e, çok eskilerden gelen bir cümle var. E, aldatmak mı, kadın mı, erkeğin elinin kiri. Ama kadın kesinlikle aldatamaz. Kadın herhangi bir şekilde cinsel arzusu olmayan ya da başka bir erkeği kesinlikle beğenemeyen, beğenemeyecek. Hatta kadın sadece bir evreden sonra anne ve anne gibi davranması gereken bir varlıktı diye düşünüyorum. Ee, geçmişte kadınlar. Şimdiki evrelerde tabii ki aldatma istatistiklerine baktığımızda kadınların da aldatma oranının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Tabii ki kesinlikle yanlış olan bir detay ama yine de kadın e, aldatıldığı bir sahnede bu kendine güvensizlik evresini bu az önce bahsettiğim toplumun ve kültürün dayatmalarından kaynaklı şu şekilde yaşıyor. Acaba ben yetemedim mi eşime? Neyi eksik yaptım? Çok çirkin bir kadınım ben. Evet, son dönemlerde kilo aldığım için aldatıldım ya da hamilelik süreci deneyimlediğim için artık çok çirkinleştim. Ya da eşim beni sadece anne olarak görüyor diyor. Ve bir evreden sonra öz değeri, öz saygıyı tamamen kaybediyor ve sıklıkla kendini sorguladığı bir evre yaratıyor aslında kadın. Ve sonrasında ise karmaşık duygular Sinan ve karmaşık duygular zaten hani direkt olarak bu programın başlığını oluşturuyor. Aldatan affedilmeli mi? Buraya çünkü toplumsal detaylar da giriyor. Eğer aldatıldığımı içimde tutamayıp yakın bir arkadaşıma, akranıma anlattıysam biraz sonra tam evet sen kendini affettirmeye çalışıyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun, bir mücadelen var. Ve yaptığının yanlış olduğunu kabul etsen de benim Ayşe'ye Fatma'ya anlatmış olmam o arkadaş ortamında hayır Cansu bunu kesinlikle yapamazsın. Bu sana yapılmış en büyük saygısızlık. Bir kez aldatan bundan sonraki süreçlerde de aldatır. Başlığı adı altında zaten e, karmaşık duygulara girmeme neden oluyor. Eve geliyorum, biraz daha böyle e, sakinleşmiş durumdayım. Dışarıya çıkıyorum. Bununla ilgili duyduğum cümleler sonrasında Ya da gece uyurken ya da senin yapmış olduğun herhangi olumsuz bir durum karşısında tekrar tekrar o aldatıldığım sahneleri düşünüyor olmam benim karmaşık duygular içerisine girmeme neden oluyor Sinan.
Cansu, sen konuşurken kadınsal içgüdüyle, e, evet psikoloğuz ama e, insanız. Konuşurken gerçekten aklımdan geçen tek şey şuydu. Kadınsal içgüdüsüyle sinirlenerek konuştu. Düşün ki sen e, bunu yaşamamış biri olarak sadece empati kurarak bu kadar sinirleniyorsun. E, yaşayan erkek veya kadın ne kadar zor bir durumda ve e, çıkması, bu süreci atlatması, belki depresyona girmesi e, ne kadar bir sorun. E, bunu gerçekten yaşayamadan e, belki de göremeyiz, bilemeyiz. Ben işin erkek tarafını e, anlatacağım ama aslında kadın tarafıyla e, bir nebze aynı. Fakat sadece şöyle e, küçük küçük ayrıntılar var. Örnek veriyorum, şok ve inkardan bahsettin. Şok ve inkarda bizde erkekte biraz daha farklı oluyor. Çünkü ataerkil e, bir toplumuz ve erkek e, söylediğin gibi yani eskilerden gelen elinin kiridir, erkek yapar. E, ne olacak canım işte sen de görmezden gel. E, kadın her şeyi görmez, kadın her şeyi bilmemeli e, dedikleri için e, ve erkek bu durumda e, kaldığı için bir anda şoka giriyor. Ama bana annem babam öyle söylemedi. Bana yan komşum Hasan amca öyle söylemedi. Erkek yapar elinin kiriydi ama kadın evde oturacaktı. Çocuk büyütecekti. Sadece ben istediğim zaman yatağa girecektik. Ben yorgun olduğumda yatağa girmeyecektik. Ne oldu da bu kadın başkasına gitti? Ben yetersizim demez. Hala kendinde suç bulmaz. Yine kadında suç bulur. Kadın kötü kadındı der. Kadının gözü kaymış, dışarıda zaten der. En başından beri belliydi zaten der. Şok süreci bizde öyle atlanır. Erkek kabullenmez. Kadın yeri gelir duygusalda kendini suçlu hisseder. Ama erkek daima mükemmeldir. Bu konuda ne söylediysen sen altına imzamı atarım. Tamamıyla haklısın. Bizim kabul sürecimiz şöyledir. Tek cümle. Ya zaten karakteri belliydi. Zaten kötü kadındı.
Kurtuldum.
Kurtuldum. Bir de ondan çocuk mu yapacağım? Veya çocuklarım işte zaten ona benzemiş deyip çocukları da başından savar. Ayrılırlar ve adam kendi bir hayatını çizer. Hiç suçu kendinde aramaz. Ya ikinci evlilik yapar, kendi başını, başkasının başını yakar. Veya hayat boyu oh hayat böyle güzelmiş deyip çapkınlığa çıkar.
Kadının bir e, kadın erkek aldatılmalarında veya ayrılmalarında şöyledir süreç. Erkek e, ayrıldığı günün ertesi günü bile coşkuyla e, mekanlara gidebilir, bir yerlere gidebilir, eğlenebilir. Kadın ağlar, depresyondadır. Bir ay, iki ay, üç ay. Erkek eğlenir, üç ay, beş ay. Ta ki o atlatma süreci biter. Beş altı ay, bir sene neyse üç ay. Ee, kadın yeniden doğar, ağlaması bitmiştir. Erkek der ki ben ne yaptım? Mekanlarda tanıştığım kadınlar karım gibi bana davranmıyor. Mekanlarda tanıştığım, sosyal medyada tanıştığım kadınlar karım gibi bana yaklaşmıyor. Ben istediğim için değil, onlar istediği için yatağa giriyoruz artık. Ben onları kullanmıyorum artık. Bu sefer pişmanlık evresine girer. Ama pişmanlığı da kendi egosundandır. Yine kendini haksız gördüğü için davranmaz ki. Kendi ihtiyaçlarını, yeme, içme, barınma, cinsellik ihtiyaçlarını karşılayamadığı için eski eşini e, anımsar. Yoksa öyle bir kadın bulsa yine egosuna yediremeyip e, tekrardan o hayatına devam eder. Bütün erkekler için geçerli değil tabii ki de. Kendini bilmez, kişisel gelişimi, olgunluğu tamamlanmamış, hala e, anne sıfatıyla eş yürüten erkek kısmından bahsediyoruz. Ardından öfke ve kayıp. Sana sinirlenme. Çünkü yoksun. Barışma teklifimi de kabul etmiyorsun. Sana diyorum ki seni çok seviyorum. Affet beni, özür dilerim. Senin bir kere kalbin kırılmış. Aldatılmışsın. Affetmek veya affetmemek senin elinde. Ama sen, senin duygularını yaşadığın için ben sana öfkeleniyorum.
Ya da uzattığımı düşünüyorsun. Çünkü kesinlikle.
Naz yaptığını düşünüyorum.
Ve e, erkeklerin özellikle Sinan e, bu gibi konularda aceleci tavırlarına şahit oluyorum. Çünkü kadın zaten burada duygularını toparlama, karar verme süreci içerisinde zorluk deneyimlerken erkek bir noktadan sonra bazen şu düşünceye kapılabiliyor Sinan. E, zaten günün sonunda barışmayacak mıyız? Niye uzatıyorsun? Zaten hatamı anladım. Hadi tamam, zaman kaybetmeye gerek yok. Evet, bir daha yapmayacağım ve sana bir daha aldatmayacağımı daha nasıl kanıtlayabilirim? Bununla ilgili e, net somut bir şey sunamam ama seni çok sevdiğimi söylüyorum. Zaten bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E, sen e, bunlara tepki vermeyince o zaman ben de sana öfkelenme hakkını kendimde görüyorum deyip çok daha karmaşık sahneler oluşuyor diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Erkekte şöyle oluyor. E, maalesef e, şöyle bir cümle kuracağım. Bir erkek olarak hem de bu cümleyi kuracağım. E, erkeğin iki modu vardır. Bir, aklını kullandığı an.
Hı hı.
İki, hormonların devrede olduğu an.
Eğer ki aklını kullandığında e, egosu devreye giriyorsa öfkelenir. Bazen hormonları devreye girip yapısal olarak, genetik olarak, varoluşsal olarak bir kadına ihtiyaç duyduğu anda her anlamda kendini affettirme çabasına ve pişmanlığına girebilir. Ne zaman ki kendini tatmin ederse her anlamda o zaman tekrardan egosu devreye girer. Erkek üç bin yıl öncesinde mağarada nasıl yaşıyorsa üç bin yıl sonra iki bin yirmi dört senesinde de aynı ego ile yaşıyor. Eskiden e, mızrağını alıp öküz avlayıp mağaraya getiren erkek şimdi akıllı telefon getiriyor. Bunu sevgi sanıyor. Bize bazen denk geliyor çocuk ergen e, danışanlarımızda. Anne baba şöyle bir cümle kuruyor. Genelde çocuklarda, ergen yaşlardaki çocuklarda problemde genelde de baba kullanıyor. Hocam daha ne yapayım? Her istediğini aldım. Bir dediğini iki etmedim. Biz ne diyoruz? Her istediğini almak sevmek midir? Soruyorum sana hocam. Ben eve her gelişimde ekmek yoğurt almam, senin karnını doyurmam, seni sevdiğimi mi gösterir?
Bu sadece senin hizmet davranışlarını yerine getirdiğini gösterir aslında. Çünkü benim sadece midem acıkmıyor ki, benim kalbim de acıkıyor, benim duygularım zaten e, senin olmadığın her sahnede doldurulmaya müsait olmuyor ve dolayısıyla senin aslında karnımı doyurmaktan ziyade duygularımı da doyurmak gibi bir rolün var ve dolayısıyla aslında ben de bu rolü üstlenmeliyim. Sadece senin e, erkeğin e, kalbine giden yol midesinden geçer tezini ben artık çürütmek istiyorum. Tam tersi bence e, erkeklerin de kalbi doldurulmalı. Sadece midesi değil diye düşünüyorum. Tek bir yere odaklanmak her zaman problemdir diye düşünüyorum. E, Sinan, bunları konuşurken aklıma şu geldi aslında. E, sence e, kişilerin e, kadın erkek fark etmeksizin e, birbirini aldatmasındaki etkenler, faktörler nelerdir? Hiç düşündün mü?
Hocam, aldatmanın faktörleri otuz sene öncesine kadar, yirmi sene öncesine kadar e, şu anı kıyaslarsam bence değişti. Çünkü aldatmanın bilinç altındaki en önemli etkilerinden biri sosyal medya. En önemli sebebidir veya tek sebebi budur demiyorum. Ama biri kesinlikle ve kesinlikle sosyal medya. Sosyal medya bizi var olduğumuz şartlardan daha fazlasına e, görmemizi sağladı.
Olmayan bir şeyi sanki varmış gibi gösterdi. Yanında e, bunu e, özür dileyerek söylüyorum. Yanında eşin pijamayla otururken Instagram'da e, güzel iç çamaşırlı, bikinili kıyafette o kadınları görmek gece saat on ikide sana daha cazip gelmeye başladı. Halbuki sen güzel giyiniyor musun ki o an yanındaki eşin e, güzel giyinsin? Sen de pijamayla oturuyorsun ama erkek onu görmez.
Biraz dürtüsel davranır diyorsun yani.
Erkek, erkek biraz daha dürtüsel ve hormonal davranır. O an e, erkeğe dopamin neyi salgılatıyorsa ona odaklanır. Hiç bakmadığı, belki de bir haftadır dönüp eşine bakmadığı eşi hafif güzel bir e, pijama bile giyse değişik bir şey, dönüp hemen bütün ilgisini ona kayar ve telefonu da unutabilir. Erkek o an dopamini yükseltecek şeye odaklanabilir. Ya da o an dürtüsel olarak e, hormonal kararlar verebilir. Peki hocam, sana soruyorum. Aldattığımı varsaydık. yirmi dakika, yirmi beş dakikadır bunu konuştuk. Yine kendimi ateşe attım. Yine belki linçleneceğim. Yine belki <laughs> yorumlarda e, beni suçlayacaklar. Peki hocam, soruyorum sana. Aldatan affedilir mi?
Evet Sinan, e, aldatan affedilir mi başlığına ben biraz e, sevgi sözcüğüyle vurgu yapmak istiyorum. E, az önce söylemiştim ya, iki kavramdan emin olamıyoruz. Biri sevgi, diğeri aldatılmak. Bunun nedeni biraz da buydu. İkisi de zihinsel bir aktivite olduğu için kadın ya da erkek fark etmeksizin aldatıldığımızı öğrendiğimiz ilk an geçmiş sahnelerde sevildiğimizden de emin olamıyoruz. Ama eğer aldatan kişi ilişki içerisinde o e, olumsuz e, durumlarla yüzleştiyse, e, bunun bir suç olduğunu ya da bunun bir hata olduğunu kabul ettiyse ve gerçekten samimi bir yerden kendisini affettirme çabası içerisine girdiyse bence aldatılan kişiler ilk önce sevgilerine bakmalı. Çünkü sevgi hep onarıcıdır ve sevgi iyileştirir deriz. Aldatmak eğer bir ilişkinin içerisinde derin yaralar açıyorsa o derin yarayı iyileştirecek olan tek bir gerçek vardır. O da sevgidir derim. Ve bununla birlikte bir de e, aldatılan e, ihanetin olduğu ilişkilerin içerisine baktığımızda bu ilişki mücadelelerle dolu bir ilişki ise geriye dönüp baktığımızda evet bir aldatıldığımız sahne var. Çok acı veriyor, dehşet acı veriyor. E, kesinlikle düşünmek istemiyoruz, aklımıza gelsin istemiyoruz ama bir de öte yandan e, mücadelelerle dolu e, sahneler var oraya getirdiğimiz, bir sürü emek verdik ya da benliğimizi e, koyduk ortaya gibi dediğimiz kısımlar. İşte tam burada e, o hem mücadeleler hem de sevgi kavramını sağlıklı bir yerden ölçüp tartıp partnerimize kendini affettirmesi için bir şans tanıyabiliriz.
Af kısmı sonraki süreçlerde geliyor. Af kısmını iyileştirecek ya da affetmeyi sağlayacak tek şey, yine altını çiziyorum, sevgidir diye düşünüyorum. Çünkü sevgi iyileştirir hocam.
Hocam o zaman e, şunu diyebiliriz. Aldatan kişiyi affedip affetmemek aslında bizim kararımız. Komşumuzun, annemizin, teyzemizin, en yakın arkadaşımızın kararı değil.
Kesinlikle.
Sevgi iyileştirir. Eğer ki affediyorsak sevilmeyi, iyileşmeyi, gelecekte mutlu olmayı istiyoruzdur. Bununla e, bunu bilerek kabul ediyoruzdur. Öyle değil mi?
Kesinlikle. Karşı tarafın da bunu bilerek aslında davranışlarını ilerletmesi ve ilişki içerisindeki geçmiş güven vermeyen davranışlarını bırakması artık e, ilişkiyi çok daha güzel bir yerden güçlü kılacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bazen aldatılmak e, çok olumsuz bir sahne olsa da ilişkinin içerisini güçlendiren e, kocaman bir tümsek haline geliyor. Bazen keşkelerimiz e, iyi ki haline alabiliyor. Tabii ki aldatılan kimse iyi ki aldatıldım dememiştir ama yine de o ilişki için çok güzel bir ders oluyor diye düşünüyorum.
Hocam programı bitirmeden önce şu cümleyi kurmak istiyorum. Yorumlara lütfen ben sevdim ama karşılığını göremedim veya gerçekten sevdim ama aldatıldım dediğiniz olay, hikaye, yaşanmışlığınız varsa lütfen yorumlarda belirtir misiniz? Hocam bu programın sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde Keşif Ekranı'nda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Keşif ekranını takip etmeyi unutmayın.